Hello boys and girls. Today we will learn prepositions of place. In Turkish yer edatları. Okay. Türkçesi yer edatları. Preposition of place. Okay, place zaten yer. Yer edatlarını göreceğiz sizinle biz bugün hep beraber. Bir kişinin veya bir nesnenin nerede olduğunu bildirmek için biz ne kullanırız? Prepositions of place. Yani yer edatları kullanırız. Okay. En temel yer edatları üzerinden gideceğiz. En fazla kullanılan 8 tanesini göstereceğim. In, içinde, on, üstünde, under, altında, next to, bitişiğinde, near, yanında, in front of, önünde, behind, arkasında, between, arasında. Okay. Sizler için bir de şöyle bir sunum göstermek istiyorum. In, bakın. There's a green ball in the orange box. Turuncu kutunun içinde yeşil bir top var. There is a ball on the box. Kutunun üstünde bir top var. There is a ball under the box. Kutunun altında bir top var. There is a ball next to the box. Kutunun bitişiğinde bir top var. There is a ball near the box. Kutunun near, yanında bir top var. There is a ball between boxes. Kutuların arasında bir top var. There is a ball in front of the box. Kutunun önünde bir top var. And there is a ball behind the box. Kutunun arkasında bir top var. Where? Nerede? Genelde where, nerede sorusunun cevabıdır bunlar. Bakalım. Where is the flower? Çiçek nerede? Where, nerede? Where is the flower? Çiçek nerede? Nerede çiçek? It is on the table. Masanın üstünde. Oh, look at this bird. It's very sweetie, very cute. Okay, yeah. Where's the bird? Where's the bird? Kuş nerede? It's in the cage. O kafeste, kafesin içinde ama değil mi? Kafesin üstünde değil. It's in the cage. Bakın, kafesin içinde. Where's John? This boy, his name is John. Okay. Where is John? He is under the bed. Yatağın under, altında.
Okay. Another example. The ball is between the bear and the box. The ball is top between arasında the bear ayı and the box kutu. Top kutu ile ayının arasında. Sadece between örneğinde şunu görebilirsiniz zaten. Between geldikten sonra iki tane şey söylemek zorundadır. Çünkü bu bunun ve bunun arasında diyecek. Buradaki nesnelerin ne olduğu değişebilir fakat söylediğiniz şey iki şeyin ortasında olduğu için toplamda üç şeyin söylenmesi gerekmektedir. Bundan dolayı between'den sonra arasında olduğu iki nesne söylendiği için between'den sonra iki nesne söylenir ve bu bizim işimizi kolaylaştırır. The cat is next to the rabbit. Bakın, the cat is next to the rabbit. Tavşanın bitişiğinde. İki şey birbirine değiyorsa next to kullanırız. Okay. Ancak birbirine değmiyorsa ne kullanırız? Near. There is a man near the car. Okay. There is a man near the car. Arabanın yanında bir adam var. There is a family in front of the house. There is a family. Bir aile var diyor. In front of the house. Evin önünde bir aile var. Where is Julia? Right there. She's behind the door. Julia nerede? Right there. İşte orada. She's behind the door. Kapının behind arkasında. Ve Julia ne diyor? Peekaboo. Do you know what's peekaboo? Peekaboo'nun ne olduğunu biliyor musunuz? In Turkish C E, hani bir anda çıkıp böyle C E deriz ya. In English culture it is peekaboo. Okay. İngilizler de buna peekaboo diyorlar bir yerden aniden çıktığınızda. Where is Julia? Right there. She's behind the door. Kapının arkasında. And it's your turn now. Şimdi sizin sıranız. Where is here? It is a living room. Okay. And we will ask where. Nerede sorusuna karşılık cevaplarımızı tek tek bulalım. The lamp is, where is the lamp? Here. The lamp is neyle karşılaştıracağız? Sofayla. The lamp is neresinde? Near the sofa. The lamp is near the sofa. Okay, yanında. The pen is blah blah the table. The pen is on the table. Masanın on üstünde. On the table, masanın üstünde. The rug is, rug Kilim. Okay. The rug is blah blah the table. Masanın neresinde rug? Under, altında. The rug is under the table. The newspaper is, the newspaper, gazete is blah blah the table. Masanın neresinde? On the table. The newspaper is on the table. Masanın üstünde. The CD player is, look at the CD player, purple. The CD player is blah blah the table. Masanın neresinde? On. Yine bu da on. On the table, masanın üstünde. The window is, the window is, pencere is the curtain. What's curtain? Curtain is this. Perde. Pencere perdenin neresinde? Behind. Okay. The window is behind the curtain. Perdenin arkasındaymış pencere. Kelimeyi ters çevirsek the curtain is blah blah the window. Perde pencerenin nesinde? In front of. Önünde. Okay. The curtain is in front of the window. Perde pencerenin önünde. Okay. Another exercise. And as you can see, there are lots of words here. Burada birçok kelime var. Kelimelerimize bir bakmış olalım. Hem kelime haznemizi geliştirelim. Dollhouse. Dollhouse. Bebek evi, oyuncak ev. Wardrobe. Türkçemize çok benzer geçen bir kelime. Gardırop diyoruz biz Türkçe'de buna. Clothes. Kıyafetler, giysiler. Plant. Bitki. Photo. Fotoğraf. Clock. Saat. Tabi bu şekilde olanlara clock deniyor. Okey. Duvar saatlerine, bu saatlere clock deniyor. Kol saatlerine diyoruz? Watch diyoruz. Aynı izlemek kelimesi olan watch kelimesini kullanıyoruz. Okey. Ekstra bir bilgi vermiş oldum. Shelf. What's shelf? This is shelf. Raf. Okay. Cushion. Yastık. Sofa. Kanepe. Carpet. Halı. Socks. Çorap, çoraplar. Teddy or teddy bear. Oyuncak ayı. Lamp, lamba. Bookcase, kitaplık. Book, kitap, bookcase, kitaplık. Okay. And these are posters. Okay. A panda poster, a koala poster, an elephant poster. This is clock or watch? Yes, it's a clock. Very good. Window. It's a window and it's a sunny day, I think, by the way. It's a computer.
Bilgisayar, chair, sandalye, cup. It's a pencil cup. Okay? Kalem koyduğumuz kutu anlamında. Desk, bir sıra. And there is a bag ve bir çanta. Floor, söylemiş miydik bunu? Floor, yer, zemin. Okay. Let's start. The carpet is on the floor. The carpet is on the floor. Yani halı on the floor, zeminde, zeminin üstünde. Number one. The bag is, here is the bag. The bag is blah blah the desk. Bag, deskin neresinde? Altında değil mi? O zaman ne gelecek? Hangi kelime? Under, altında. Okay, the bag is çanta under the desk. Deskin altında. Number two. The elephant poster is blah blah the window. The elephant poster is neresinde elephant poster? Near the window. Okay, pencerenin yanında. Number three. The clothes are kıyafetler blah blah the wardrobe. Wardrobe'un neresindeler bunlar? In the wardrobe. Gardırobun içindeler değil mi kıyafetler? Number four. The photo is, here is the photo. The photo is blah blah the clock and the plant. Aha, bakın. The clock and the plant. Bakın iki şey söyledi bu kısımdan sonra. Preposition'dan sonra iki şey gelecek. Clock and the plant. Bu ikisinin neresinde bu foto? Arasında değil mi? Evet, arasında kelimesini hatırlıyor musunuz? Between. Okay. Between, arasında. Okay. The doll house is blah blah on the wardrobe. The doll house is wardrobe'un neresinde? On the wardrobe. Okay. The doll house is on the wardrobe. Number six. The bookcase is blah blah the sofa. Sofa ve bookcase. Bunun için ne diyebiliriz? Near the sofa diyebiliriz. The bookcase is near the sofa. Sofanın yanında diyebiliriz. In front of diyebilir miyiz? Yani tam olarak önünde değil. Belli bir seviyede evet önünü kapatmış gibi duruyor. Ama emin de değiliz. Şimdi bazı resimler bizi biraz yanıltıcı olabilir. Belki şu arada bir boşluk vardır. Near diyebiliriz. Yapışıp yapışma olmadığını bilmiyoruz. Dip dibe ise eğer next to de diyebilirdik. Sanki ama bana biraz fark varmış gibi geldi. Dibinde değilmiş, şu sofa biraz daha gerideymiş gibi geldi. Near diye cevap verdim o yüzden. Ama dediğim gibi bazı cevaplar kesin olmadığı için ucu açıktır. The shelf is next to the wardrobe. Bunu hemen açıp göstermek istedim.
Near ve next to'nun şeyinden dolayı. Çünkü shelf kelimesinin, shelf'in buradakinin wardrobe'la bitişik olduğunu düşünüyorum. Bakın hatta aynı hizada gitmiş burası. The shelf is next to the wardrobe. Okay. The shelf is next to the wardrobe. And the last one, the pencil cup. Where is the pencil cup? Here is it. Here it is. The pencil cup is blah blah the desk. Desk'in neresinde? The pencil cup is on the desk. Üstünde. Okay. And now you know prepositions of place. Artık bunu biliyorsunuz. Kelimeleri iyi çalışıp öğrenirseniz zor bir konu değil. Congratulations. Tebrik ediyorum sizleri. Bu konuyu dinlediğiniz için umarım bir kez daha gerekirse dinlersiniz. Kelimelere ve yapılara çalışırsanız çok başarılı olacaksınız. Take care yourself. Kendinize iyi bakın.